Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Denizli'deki çekimlerimize devam ediyoruz. Burada güzel bir aslan var. Maşallah var. Ne haber yakışıklı? Ne haber? Merhaba yakışıklı. Senin adın ne?
Cemal.
Cemal, seviyor musun çoban köpeklerini? He?
Seviyorum.
<laughs> Abi o ağaçta bağlı olan erkeğin annesi bu değil mi?
Evet.
Maşallah dişiye.
Bazen neyin nereden çıkacağı belli olmayacağı olmuyor dediğimiz bu konular.
Evet. Aynen, aynen abi, aynen. Annesini bir yaklaştırsana oğlunun yanına abi. Bir aradaki boyut farkını bir görelim.
Evet.
Evet, anne, oğul. Belki zincirde çok belli ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama oldukça kemikli, sallı, düzgün bir köpek. Maşallah var. Evet, Denizli'deyiz. Şahin Alabaş'tan birlikteyiz. Şahin abi benim çok uzun süreden beri eski bir dostum.
Evet. Hoş geldiniz bu arada.
Sağ olsun. Ee, hoş bulduk abi.
Oğlum al onu.
Şahin Alabaş kimdir? Ne zamandan beri çoban köpeği bakar? E, seni bir tanıyalım.
Şahin, Şahin Alabaş kimdir? Denizli Senizar'da ikamet etmekteyiz.
Hı hı.
Köpeklerimizi de çocukluktan beri yani köpek işini yapmaktayız. Ee, profesyonel olarak da bir yaklaşık yirmi yıldır köpek işi yapmaktayız.
Koyunculuk da var çünkü sende abi, değil mi? E, süper. Süper abi.
Koyunlarımız da ağılımızda gördüğünüz gibi.
Valla ben rica ettim Şahin abiden.
Ee,
Abi dedim ki şimdi şey var e, arkadaşlar biliyorsunuz. Büyük ve cüsseli köpekler e, koyuna gidemez diye bir durum var. E, Şahin abinin de köpekleri maşallah hepsi oldukça kalın, cüsseli hayvanlar. O da bu boyutlarda köpekleri davarın peşinde kullanıyor. Davarın başında bunları da göstereceğiz. Hatta burada iki tane de kupay var.
köpek evet.
E, şey yapacağım reis.
Kö
Sana ben e, detaylı bir şekilde anlatma <laughs> içerisine fırsat vereceğim.
evet.
Şimdi enikleri de bir göstereyim istiyorum Şahin abi gel.
Evet. Oğlum getir onu bu tarafa.
Enikler. Koca koca elli ayaklı ayılar sizi. Sizi ayılar sizi sizi. Sen babanın ayakkabılarını mı giydin de çıktın? Bunlar kimin yavrusu abi?
Ejder'in.
Kimin dedin?
Ejder'in yavruları.
Ejder'in.
Evet.
Anneleri kim abi? Enikler mesela o kısa cıbır tüylü, biraz daha postu kısa.
Annelerimiz
Bunlar biraz daha postu çıkmışlar.
bunların postu çıkma sebebi Tyson.
Tyson değil mi?
Evet, Tyson'ı bilirsiniz. Tyson'ın bir tane oğlu vardı.
Aynen.
Kimdeydi? Tüylü bir tane bir oğlu vardı bir arkadaşta.
Abi Tyson'ın bütün oğulları çoğu güzel.
Evet.
Şey Aytaç.
Tüy, tüylü olarak bir tane vardı ya. Tüylü.
Ha, İrfan'ı mı diyorsun?
Torunu muydu, oğlu muydu? Bir tane torunu galiba.
Bursa'da İrfan'daki köpeği mi diyor?
Balyoz'un oğluydu galiba.
Balyoz'un oğlu İrfan'da vardı. Sonra Akif'lere falan geçti.
Evet, tüylü. Ha işte tüylülükler oradan geliyor.
Hı hı.
Şunlar ikisi erkek. Diğerimiz şu yatmakta olan dişi.
Şu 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 mu anneleri?
Evet, anneleri o e, Tyson Mahdi torunu.
Tamam abi.
Seymen'in torunu oluyor aynı zamanda.
Seymen'in torunu. Şunu da bir çekelim.
Hoş sana ya. Şuna bak ya. Kutup ayısı gibi vallahi sana. Nazar değmesin. Kafaya bak, kafaya kafaya. Kafaya eli ayağa bak şuna, eli ayağa. Abi maşallahları var. Kaç aylık oldular şimdi abi?
Şu an yedi aylık oldular. Nasip olursa.
Çok güzeller.
Önümüzdeki günlerde
Bak bana alacak. Of. Sinir.
fazla insan görmediklerinden dolayı <laughs> sürüde
<laughs> Aynen. E abi sen de adamları rahat bırakmıyoruz ki biz YouTube muhabbetine. Değil mi?
yani yani ya şimdi bizim köpekler fazla insan gördü mü sürüde çalışması sıkıntı oluyor. Fazla insan gören köpeğin bir tanesi çalındı. doksan yedi santim dana gibi köpekti yani on sekiz aylıkken çaldırdık.
Abi işte o boyutlarda köpekleri bir de biliyorsun hani kıyıp sürüye götürmüyorlar. Sen büyük köpekleri de çalıştırıyorsun sürüde.
Evet ya, büyük köpeklerin zaten sürüde çalışması gerekiyor. Niçin çalışması gerekiyor? Küçük köpekler kurtta çalışmıyor. Örneğin biraz önce gösterdiğim ejderin annesi kurdun olduğu yere belli diyor, gösteriyor ama birebir temasa giremiyor. Ama diğer erkekler, dişler direkt temasta bulunabiliyor.
Tabii. Aynen. Onun için bir davar
Ve yaylada, şimdi yaylaya da şuradan gösterebilirsek e, gösterelim.
davara çık. Anam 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 iniye bak bir tane orada bak bak abi lafını böldüm.
Evet, ineklerimiz orada.
Bir tane koyunun arasında bir tane sıpı orada, ne yapıyorsun sen orada bak. İşte davar köpeği böyle olmalı değil mi abi? Daha bu boyuttayken bak.
Evet. Yavrularımız burada.
Bak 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 serseriye bak. Süt, süt mü emeceksin sen koyunların altından? Bak bak. Tiplere bak.
Bunlar Ejder'le Maya'nın yavruları. Biraz önceki.
Süt emmeye gidecek herhalde bak. <laughs>
İşte bu şekilde sürünün içinde alıştırdık mı doğdu, doğduğu zamandan beri böyle sürünün içinde olduğu zaman ileride sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet.
Yani bir koyun bir yerde kaldığında şu an koyunları anneleri gibi, kardeşleri gibi görüyorlar yani. Onun için sürüye bağımlı oluyorlar.
Aynen aynen. Sahipleniyor. Sahipleniyor.
Sahipleniyorlar. Yani küçükler nasıl yetiştirirsen.
Hop. Şunun kuyruğa döşemeşe bak abi ya. Vallahi çok yakışıklı. Kırataya bak. Tipe bak. Tipe tipe geldi. Anam. Anam yerim sizi. Islanmışlar da.
Süt bıraktım biraz önce. Yeni et gıdaya, ek gıdaya başladılar.
Hani kız nerede kız? Hani kız kardeşin nerede? Çağır bakalım, onu da bir gösterelim.
Orada. Kızım gel. Hadi gel gel.
Hani burada az önce bir kız çocuğu vardı. Nereye gitti o?
Ha bizim benim kız eve gitmişti.
Çağır kardeşini hadi, onu da çıkaralım. Onu da tanısınlar seyircilerimiz. Şu anneleri değil mi abi eniklerin?
Evet evet.
O da kız kardeşlerime.
Bu eniklerin kız kardeşi.
Merhaba kızım. Ne haber? Ne haber? Sen de gidiyor musun davara? He? Sağ ön ayağını acıtmış herhalde abi o.
Bunlar devamlı sürüde. Bunlar devamlı sürüde gezdiği için darbe almışlar.
Aynen.
Alıyorlar da.
Bu da kız kardeşi ha.
Anneleri vardı. Büyük dişimiz yok şu an. Herhalde tepede.
Son o. Vallahi eniklerin hepsi çok güzel abi ya. Gel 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 anne gel.
Fazla büyük dişi gelmedi. Büyük dişi gelse büyük dişi gelmedi.
Davardan mı gelmedi geriye yoksa kayıp mı abi?
Yok, biraz yukarılardadır.
He. İnşallah onu da görürüz. Ayağını acıtmış evet.
Kupaylar nasıl abi? Domuza gidiyorlar mı?
Ya bunlar...
Kopoy mu bunlar?
Gel babam.
Gel gel. Koş bakalım gel.
Bu kopayları köpeklere e, hızlandırsın. Köpeklerin alamadığı kokuları alması ve götürmesi için diye besledim.
Avcı yeteneklerini geliştiriyor değil mi?
Bunlar da pek fazla gitmedi. Daha önce kopaylarım kurda gidiyordu ve köpekler daha çabuk yakalıyordu.
Hı hı.
Bunlar o kadar randımanlı olmadı. Şimdi bunların sonu da şu gördüğüm üç eliğin elinden olacak.
Anladım.
Şimdi bunlar bunların yanında yetiştiği için şimdi kopaylar onları boğuyor. Bunlar da babasının cüssesini aldığı, babasını da geçecek gibi duruyor şu an enikler. Onu bir kere ısırdığında bunlar ölür. Onun için bunlar yetişiyor.
Aman aman inşallah ölmesinler abi.
Şimdi bunları değiştireceğim.
<laughs> Anladım. Merhaba. Senin adın ne?
Sude.
Ne senin adın?
Sude.
Bak sen çekiyor amca.
Sude, Sude sen ne güzel bir kızsın.
Söyle.
Köpekleri seviyor musun? En çok sevdiğin köpeği bize gösterir misin? En çok hangisini seviyorsun? Hadi bakalım. Bir sev bakalım onu, görelim nasıl seviyorsun.
Sude tepesin bin onu.
Atla bakalım bir üzerine. Bir de derler ki köpekler tehlikelidir, çocukları ısırabilir diyorlar.
Bin hadi üzerine. Hadi üzer, üzerine bin bakalım onu.
Bir bin bakalım ne yapıyorsun sana bak.
Dur otur. Otur.
<laughs> Aferin sana ya. Seni yerim ben yerim. Tatlılığa bak.
İşte. Hadi senin köpek hangisiydi?
Ha?
Senin köpek hangisiydi?
Bu. <laughs> Maşallah. Kaç yaşındasın Sude? Hadi bakalım.
Beş.
beş. İyi. Burada köy hayatı yaşıyorsun. Ne güzel.
Evet.
YouTube'un başında e, vakit geçiren, bilgisayarın başında vakit geçiren çocuklardan olmamak lazım değil mi? Arada böyle doğada oynamak lazım, kirlenmek lazım, çalışmak lazım. Babaya yardım ediyor musun?
Evet.
Şimdi tatlılığa bak abi ya. Ne güzel abi. Hakikaten şimdi e, şehirde yetişen çocuklar ister istemez bu imkanlara sahip olamıyorlar.
Çocuk. Aynen aynen. O konuda şehirde yetişen çocuklarımızın sıkıntıları var.
Burada
Bunlar burada hayvanlarla iç içe olduklarından dolayı hem bağışıklık sistemleri güçleniyor. Akşama kirleniyorlar.
değil mi?
Akşam oldu mu banyoya.
Aynen, kirlenmek güzeldir <laughs> abi değil mi?
Yani kirlenmek güzeldir. Onun için sınırsız serbest bırakıyoruz çocuklara.
Abim.
Buralarda.
Nereye gidiyorsun?
Eymen.
Tamam hadi git sen eve. Tamam hadi.
Emirhan'ın yanına.
Hadi git bakalım.
Mahdi nerede oğlum? Yukarıda mı?
Arkadaşlar hava da kararmak üzere ama Şahin abi beni kırmadı. Bak bak kupaya bak bak. Davarı benim için çıkaracak. Kısa da bir davarın başını da çekeriz. Ondan sonra videoyu toparlarız.
Çıkaralım tamam.
Nesi? Efendim büyük dişimiz. Büyük olmasına rağmen sürüde evet, çok güzel çalışıyorlar.
Ha, şu arkadaki boz dişi değil mi? Hangisi, boz olan mı sarı olan mı? He, sarı olan.
Zaten anneyle kız. Aşağıdaki biraz önceki çektiğimiz bu annesi. Aynı zamanda Ejder'in nenesi bu.
He. Memesinde mastit olan.
Evet. Gel. Mahdi. Gel gel.
Gel Mahdi gel. Koca kız. Ne haber? Bunda var mı abi adamcılık?
Yok yok.
Davar mı yiyorsun sen? He? Davar mı yiyorsun sen he? Koca kız. Koca kancık seni. Yaşlı kancık.
Bu zamanda memesindeki pisi aldıracağız. Ejderi salamıyoruz. Gidiyor çok gittiği için.
Aynen. Yani şu an için salamıyorum. Normalde tabii davara gidiyor.
Normalde salıyorum. Şu an içi eve döneceğimiz için.
Gel abi seni şöyle alayım, sana biraz sorular yönelteyim. Arkadaşlar bu çekimlerde maalesef kameramanım yok. Arada mümkün olunca ben de görüntüye girmeye çalışacağım. Şimdi Şahin abi. Abi sen yıllardan beri davarcılık yapıyorsun. Çoban köpeklerinde de zaten ben senden daha önce birçok alışverişimiz, ticaretimiz oldu.
Evet.
İri büyük köpekler besliyorsun.
Evet, evet.
Ee, şimdi Türkiye'nin her yerinde farklı noktalarda farklı kurt popülasyonları var. Sivas bölgesinde hakikaten yoğun kurt var. Kayseri'de yoğun kurt var ama bu bölgelerde var mıdır, yok mudur?
Evet, evet görüyoruz.
Hiç e, denk geldim mi?
Bu bölgelerde eski kurtları, kurtlardan yok. Şimdi artık kurtlarımız da ithal. Devlet <laughs> bıraktığı için kurtlarımız yaylada şu köpekten büyük kurtlarımız var.
Aha.
Bizzat gözümle gördüğüm kurtlar var. Salalım onu. Tamam salalım.
Ne haber lan enik? Hı hı.
Yani kurtlar burada büyük olduğu için küçük köpekler ne kadar sert olursa olsun kurtlar ikili üçlü gruplarda olduğunda küçük köpeklerin hiç şansı yok.
Aha.
Onun için e, kangallar bizim Buradaki kurtları küçük geldiği için elimde daha önce kangallarım vardı.
Aha. Aha.
Yani kangalları çalıştıramadık. Fazla da yani kangallar hakkında fazla tepki çekmemek için ayrıntıya girmeyelim.
Anladım. Estağfurullah. Yani şimdi şöyle bir şey var abi.
Yani
Mesela bak lafını bölüyorum. Ben Türkiye'yi geziyorum biliyorsun.
evet.
Türkiye'nin her yerindeki köpekleri çekiyorum. Davarın başında Zorlu Hayatlar'da bir seri var. Onu da, e, bu videoyu da o seriye ekleyeceğim.
Evet.
Şimdi şunu görüyorum. Kimi bölgede Anadolu çoban köpeği kullanılıyor. Kimi bölgede akbaş kullanılıyor. Kimi bölgede kangal kullanılıyor. Yöreye göre değişiyor. Kangallarda şunu gördüm. Arkalı köpekler ekip halinde çalışıyorlar.
Evet.
Süratliler. Onlarda da önce tek olursa kurt. Yani sürü halindeki kurda zaten köpeklerin hiç şansı yok. Sürü halinde olduğunda.
Yok.
Tek oldu mu dişiler bir şekilde onu yavaşlatıyorlar, hızını kesiyorlar.
Şu an e, evet.
Erkeklerle birlikte eşli, ikili, üçlü köpek ancak kurtla baş edebiliyorlar.
Ya öyle demeyelim de normalde köpek köpek olduktan sonra teke tek kurtla baş edebilir. Ya yeter ki köpek köpek olsun. Bunu söylememden kastım da bizzat e, birebir yaşadığımızdan dolayı, ama kurt ciddi bir hayvan, köpekle birebir e, normal iki köpeğin birbiriyle yaptığı kavgayı hayatta yapmaz.
Ama kurt da çok ciddi bir hayvan abi be. Bizzat yaşadım mı hani?
Kurt yaşamak zorunda. Eğer ki köpekle birebir e, boğuşmaya girerse mutlaka bu hayvan ayağından dahi yara aldığında o onun için ölüm sebebi demektir. Ve kurt da bunu gayet iyi bildiği için hiçbir zaman normal azılı bir köpekle darbe alacak köpeğe karşı hiçbir zaman karşı durmaz. Bu doğanın gereğidir.
Ha, yani köpek de kurt da rakibini biliyor.
Kurtlar kendi arasında bile aynen. Onlar doğada yetiştikleri için
Hı hı.
doğada yetiştikleri için kurtlar kendi aralarında hayatta kalmasını öğreniyorlar. Ve bu hayatta kalmaya kendinden güçlü olan hiçbir hayvana karşı çıkmamakla öğreniyorlar. Şimdi bunlar bu köpeklere karşı çıktığında benim köpeğim onun ayağını zarar verdiği an o köpek iki üç gün kurt köpekten darbe aldığı için iki üç gün hiçbir şey yiyemez doğada.
Hı hı, hı hı.
Yiyemediği için de ayağı en kötü bir haftada düzelir.
Hı hı.
Normal darbe alsa. Yani bu kurtun ölüm sebebi. Onun için köpek aynen aynen.
Evet, bir de yaralı kurdu sürüye de kabul etmiyorlarmış diğer kurtlar, öyle diyorlar.
Onun için yani kurt köpekle temasa girmez.
Aynen.
Temasa ne zaman girer? Nasıl girer? Şu köpekle dişi kurt eşleşirse o kurttan kork.
Hı hı.
Eğer ki şu köpek insancıysa, insan saldıran bir köpekse kurtlar da insanı saldırır.
Hı hı.
Köpekle kurttan çıkan yavrular, onları çok gördük eskiden.
Yani bu tarz eşleşmeler de mi oluyor abi?
Oluyor. Şu an
Yani atıyorum kurtçul köpek kızandaki kurdu ayırt mı ediyor yani? Yoksa mesela bu da bak aslında başlı başına bir video konusu olabilir.
şu an
Yani bana sorarsan kurtçul köpek kızan kurt falan dinlememeli ya. Dinliyor mu?
şimdi şöyle bir şey. Köpek e, kurt da bir nebze şey, e, siz söyleyin.
Cazibe ahlakı bozuyor mu?
Dişi köpek.
Tabii.
Ne kadar onu rakip olarak görse dahi kızanladığında kızan kokusu erkek köpeği cezbeder.
Hı hı.
Cezbettiği için köpek artık onu kurt olarak değil, eşleşme içgüdüsüyle yaklaşıyor. Onun için erkek köpekle eşleşir.
Aha.
Yayladaki çobanların erkek köpekleri ne kadar iyi olursa yayladaki kurtlar da o kadar iyidir. Çünkü erkek köpeklerden eşleşir. Bu eşleşmeye izin vermemek için sürünün başında üç dört tane dişiniz olması gerekiyor. Ve üç dört tane dişiniz varsa yüzde doksan eşleşmez.
Hmm.
Ama bir tane iki tane dişiniz varsa yüzde doksan eşleşir.
E bir de bir de şöyle bir durum var. Hani o da derece doğru bilmiyorum. Çünkü kurt sürülerinde benim bildiğim kadarıyla sadece alfa dişi kızana geliyor. Diğer dişiler e, kızana gelmesine alfa dişi müsaade etmiyor. Ya da kaçak geliyorlar, işte sürüden uzaklaşıyorlar. Bazı dişileri sürüden atıyorlar.
Ee,
Ya böyle denk gelmesi lazım ya da alfa dişi hep alfa erkekten beraber değil mi, ayrılıyor mu acaba arada?
kurtları şöyle düşünelim. Şimdi köpekler nasılsa kurtların eşleşmesinde hiçbir fark yok.
Hı hı.
<coughs> Kurtlarla <clears throat> köpekler aynı şeyden geliyor.
Hı hı.
Ee, aynı familyadan geliyor.
Familyadan aynen aynı ayrı.
Ve bu yüzden köpeklerimizde yani nasıl diyeyim artık ee, şimdi kurtlarla yani bunlar aynı eşleşmeye, aynı şeylere, hepsi aynı şeye sahip.
Aynen.
Aynı ne diyeyim, köpek nasıl eşleşiyor? Artık kurdun, e, alfa kurdun kızana gelip diğerlerinin kızana gelmemesi gibi bir söz konusu değil. Neden değil derseniz
Öyle diyorlar belgesellerde abi.
öyle, e, çünkü hayvan kanaması geliyor.
Aha.
Elinde olmayarak geliyor.
Anladım.
Buna
Ama eşleşemiyor. Ha tamam. Kızana geliyor ama dişi eşleşmesine izin vermiyor.
dişi e, baskın dişi eşleşmesine izin vermiyor. Baş, baskın dişi e, onun başında devamlı olmadığı için bir ara diğer erkek kurtlardan da eşleşebiliyor.
Evet.
Ve eşleşemediği zaman da sürüyü terk ederek çevrelere geziyor.
Aynen.
Çevrelere gezdiğinde tek aynen tek çoban köpeklerine bu şekilde geldiğinde en çok korktuğumuz kurt köpekle kurt eşleşmesi
O da o da kızan, o da eşleşme içgüdüsünün aynen. Melez köpek öyle melez kurtla denk geliyor mu abi hiç?
denk geliyor.
Allah Allah, çok ilginç ya.
Doğada, doğada gördük.
Bir de şey derlerdi mesela, canavar aslında bazıları kurda değil kurtla köpeğin melezine derlermiş diye bir söz de var bu Ege bölgesinde.
Şimdi bunun
Canavar kurda mı deniyor yoksa kurtla köpek melezine?
ya normalde biz kurda diyor, kurda diyoruz ama şimdi köpekle kurdun eşleşmesinde bazı arkadaşlar yadırgayacaktır. Acaba diyecektir ya olur mu? Ve bunun örneği Türk e, kurt köpekleri diye bir üretim var. Görmüşsünüzdür.
Evet, bir ara yapmaya çalışıyorlardı evet.
Üniversitelerin birisinde. Evet.
Bana çok mantıklı bir proje gibi gelmemişti aslında ama.
Orada ya mantıklı proje gibi gelmedi. E, artık onun mantıklı mantıksız olduğunu bir şey diyemeyeceğim. Yani orada eşleşen çıkan yavrular var.
Aha.
Bu da doğada şu köpek ne kadar sertse bir kurtla eşleştiğinde yavruları bir o kadar daha sert oluyor.
Evet.
Babasını öldürecek seviyede olabiliyorlar. Eğer ki şu köpek insanı saldırıyor, ısırgan bir köpekse kurtla eşleştiğinde kurt babadan aldığı içgüdüden dolayı insana dahi saldırabilir.
Evet. Evet.
O zaman da köpek kırması kurtlardan korkacaksın. Şu an
Aynen. Melezler gerçek kurtlardan daha tehlikeli diyorsun yani.
aynen.
<laughs>
Şu an kurtlarımız da yurt dışından ithal oldukları için kurtlar çok büyük.
Evet.
Onun için büyük köpekleri çalıştırıyorum. Atletik yapılı büyük köpekleri sürüde kullanıyorum.
Ama şimdi burada kurt karnını doyuracak çok fazla şey de buluyordur abi. Domuz bol. Yani beslenebileceği şey bol. Baksanıza arkadaşlar, bulunduğumuz yer çok yüksek bir nokta.
Şu tamam.
Dağın tepesindeyiz.
Hadi koyunun önünü çevir bu tarafa.
Bayağı yüksek. Her yer çamlık. Öyle kır kıraç bir arazi değil. Şimdi bu, bu şartlarda mesela bana sorarsan ben teknik anlamda e, eminim bu arazi yapısında bir köpeğin koşarak kurda yetişmesi mümkün değil bence abi ya.
Mümkün değil. Burada mümkün değil. Açık arazide, açık arazide yetişemez.
Ancak düzlükte.
Sadece ömrü hayatımda bir tane dişi köpeğim denk geldi. Geçen yıl öldü. Tilki tavşana koşarak düz araydı, engebe veya fark etmiyor. Tavşanı dahi yakalayabiliyordu. Geçen yıl araba çarptı. Yola yakın olduğu için araba çarptı, öldü.
Aha.
Onun haricinde daha hiçbir tavşana, tilkiye koşarak yakalayan köpek çok nadir denk gelir yani.
Üzüldüm, geçmiş olsun. Değil mi?
Elim, benim elimde olmadı.
Aynen.
Bunlar da kurdun boş zamanında bulursa, boş bir anını denk getirse anca öyle yakalar.
Aynen. Önüne düşecek ki mümkün değil.
Öbür türlü, öbür türlü yakalaması imkansız.
Zaten niye yakalasın ki abi? Amaç koyunu yedirmemekse koyun yenmediği sürece kurdu da yaşamaya hakkı var ya. Kurt da ölmesin.
on on beş kilometreye kadar gidiyorlar. Ee, şimdi kurtlar ölmesin. Tamam istiyoruz da ama her şey fazlası zarar.
Değil mi? Benim kuzum da te, koyunum da telef olmasın diyor.
Şimdi benim e, şimdi kurt bir tanesini yese sıkıntı yok.
Bir tanesini de alıp gitmiyor değil mi abi? Girdim hepsini kırıyor kurt.
Şimdi bu hayvan burada diyelim ki arkadan yirmi otuz tanesi bölündü. Köpekler de önden sürüyle birlikte gittiğinde eğer o koyunun başında köpek kalmadıysa o koyunu bir kurt doksan dokuz tanesini öldürür, bir tanesini yer.
Böyle bir şey diyorsunuz ya.
Böyle bir mahluk. Bir tanesini yese amenna ama iki tane kurt olduğunda iki yüz tane koyunu öldürebilir.
Puf. Yani nasıl bir duyguya kapılıyor bu hayvan da böyle hepsini öldürmeye çalışıyor ya.
Onun için yani kurtlar ya e, hani akrebin şeysinde ne var?
Arsız arsız.
E, fıtratında sokup zehirlemek.
Evet.
Bu hayvanın da fıtratında öldürüp temizlemek var.
Aynen.
Onun için yani her şeyin fazlası zarar. Kurtlar e, şu aylarda en aç olduğu zamanlar.
Evet.
Şu an ne bulursa onu yerler. Babam hadi koyunları bir kaldır gel oradan tekrar. Bu tarafa doğru geçelim.
Hadi bakalım küçük çoban. Çoban adayı. Bak enikler de geliyor.
Altta git.
Eniklerini de çağır. Davarın başına. Yürüyün lan davara. Abi enikler hakikaten muazzamlar ya. Çok güzeller. Nazar değmesin. Çok hoşuma gitti enikler.
Aşağıdaki de geleydi, kerata gelmiyor.
Kutup ayısı gibi.
Bunlar bundan büyük olur ya.
Gel.
Nasip olursa.
Gel. Gel. Hadi kızım. Gel bakayım kızım. Güzel kızım benim.
Kardeş besliyoruz bunlara. Sım benim o, ben ben ne oldu? Seninle temas ettik ya, koku var ya, onu yadırgadı.
<laughs> Aynen. Bakıyor.
<clears throat> Bu da kurda bilen en yaşlı dişilerimiz. Bizden biri beş yaşında.
Şimdi arkadaşlar ben e, Şahin abiyi çekim, çekim yapmak için zorladım. Normalde davarın yayılma saati değil, uygun bir saat değil. Benim için çıkarttı. Gönül isterdi ki e, daha düzlük bir arazide e, köpekleri daha geniş alanda çekebileyim. Ama maalesef elimizden gelince biz de işte yollardayız. Ömrümüz yollarda geçiyor abi. Bunları ekrana getirelim diye. Ama en azından bu boyuttaki köpeklerin de davara gidebildiğini göstereyim istedim. Bana sorarsan davara gitmek, bak kurtçulluk başka bir konu. Davara gitmek başka bir konu. Bir köpek sağlıklıysa, ağrısı sızısı yoksa bana sorarsan davara gitmesinde boyutunun önemi yok. Ha kurdu tutma işi bilmem ne işi başka bir konu.
Aynen öyle.
Ama sağlıklıysa gider abi.
Şimdi şöyle bir şey var. İnce, biraz önce aşağıda gördüğün dişi benim atletik yapılı hızlı dişi.
Hı hı. Hı hı.
O kurdu yavaşlatsa, bir beş on saniye yavaşlatsa bunlar için yeterli.
Aynen.
Ben iki çeşit köpek besliyorum. Öncü ve soncu.
Hı hı.
Soncularımız bitirici köpeklerdir.
Anladım.
Soncularımız sürüyü kolay kolay terk etmez. Ee, öncü dediğim köpek de daima sürünün etrafında döner.
Peki bu arkalı köpek işi nedir abi? Mesela diyorlar ki yok Anadolu çoban köpekleri böyle salık, hepsi bir arada olmuyor.
Bakın
Boğuşuyorlar, birbirlerini öldürüyorlar falan. Ben bakıyorum şimdi mesela hepsi bir aradalar.
şu an gördüğün gibi.
Aynen.
Şu an yani bunların e, bir tanesini bir arkadaşını oraya bıraktım. Keşke o da orada olaydı. Da bir tanesine kaybettik. Yani iki, dört, on iki tane köpek vardı. on iki köpek de.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey. Kardeş olarak alttan üstten altlı üstü beslediğin zaman altlı üstünden kastım şu. Babalı, kızlı, oğullu, torunlu.
Aha.
Onun için yani hiçbir sorun olmaz aralarında. Şu an iki köpek boğuştuğunda ayırmam.
Hı hı.
Diyecekler ki ya niye ayırmıyorum? Birbirine zarar verecek. Bunların şimdi üstün olanı birinin üstüne geçmesi gerekiyor. O da ona saygı göstermesi gerekiyor. Eğer ki bunu yapmazsan köpeklerin dengeyi bozar.
Dengeyi bozuyor.
Kurda giderken birbirleriyle uğraşır. Bu arada kurt da işini görür gider.
Anladım. Yani aralarındaki hiyerarşik sırayı belirliyorlar. Değil mi?
Yani onu biz müdahale etmeyiz.
Herkes herkes rütbesini kendi hak ediyor.
Yani eğer ki müdahale edersen bunların arasında artık yaşlanan dişi yaşlanmaya başladığında veya erkek yaşlanmaya başladığında alttan gelen genç köpek üste geçer.
Hı hı.
Öne geçer. Alfalık sırasını alır.
Aynen.
Alfalık sırasını al, almaya çalıştığında müdahale edersen tüm köpeklerin arasındaki dengeyi bozarsın.
Aynen abi. Abi emeğine yüreğine sağlık. Hakikaten eee, köpeklerini ben çok seviyorum zaten, uzun sürelerden beri biz Şahin abiyle de dostluğumuz, alışverişimiz de devam ediyor.
Her zaman kardeşimizin başımızın üzerinde yerin var.
Yakışıklıdan şöyle bir şey isteyeceğim. Gel bunu tut da babayla beraber kapatalım videoyu, olur mu? Gel böyle.
Tutalım onu, tutacağım.
Gel yanıma.
Sen bizi çek onu baba.
Heh, şöyle tut. Ben de kameraya görüntüsüne gireyim.
İstersen köpeği araya alalım mı?
<laughs> Olur. Onun olmazsa yanında şey yaparız. Ee, arkadaşlar e, hakikaten ciddi anlamda bu çekimleri yapmak beni zorluyor. Çok uzun kilometreler yapıyorum. Bak ses mi koku mu aldılar?
Şöyle tutalım köpekleri bakın.
Tut bakalım bir köpeklere doğru nereye gidiyorlar bak.
Köpekleri gör kamerada. Gel. Gel oraya gitme fazla. Gel.
Tamam gel dön bize kardeşim. Ee, ciddi anlamda zorluyor. Ama bu eforu sarf etmeye devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'miz kocaman bir ülke.
Sallama.
Her yerinde farklı köpekler, farklı söyleşiler, farklı sohbetler yapıyoruz. Ülkemizdeki davarcılığın da bir nebze böyle e, nabzını tutmuş oluyoruz abi.
Evet. Aynen. Aynen.
Peygamber mesleği.
Sürümüz şu an eve doğru tekrar gitmeye başladı.
Bu da onlarla aranızdaki iletişim şekli mi?
Evet.
Var diye bir tane fenomen bir dayı internette yapıyordu hani.
Durum demek istedim. <laughs> Çeş keleş. <laughs>
Caske, cah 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 cah. O hesap.
Evet, evet.
Şöyle yapalım. Aslanın yanından bitirelim videoyu. Sen bak şu şekilde böyle tutmaya devam edebilirsin. Biraz daha sabit, daha, daha şey.
Babacım sabit tut, titretme, tamam mı?
Heh. Benden çoban olmaz ama Şahin abi.
Olur olur.
He? Bence olmaz. Gel bakalım. Gel. Gel ayı gel. Oy benim güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim.
Şöyle ne yapalım? Şöyle götürelim.
He oradan tamam çekiyor. Gel. Gel adamım gel.
Aşağıya, gerçi şuraya biraz aşağı inelim mi?
Sen bilirsin. Yok sorun yok. Buradan da kapatabiliriz abi.
Tamam.
Zaten davar da gidiyor.
Tamam babam şöyle geç o tarafa. Gerçi karanlık olur değil mi?
Tamam orayı.
Şöyle tutalım.
Burası iyiydi. Onun çektiği yer iyiydi.
Babam sen bu tarafa geç.
Adam diyecek ki aptal ettiniz lan beni bir orayı buraya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şahin abi de, Şahin abimiz de Denizli'nin güzel insanlarından birisi. Onun da iletişim bilgilerini videonun altına ekleyeceğim. Ee, bu yapıda köpekler besliyor. Butik üretiyor. Çok fazla yavru üreten birisi değil.
Bu daha e en küçük köpeğimiz.
Aynen, <laughs> aynen abi.
Diğer büyük köpeklerimiz.
Ben biliyorum neler çıkarttığını biliyorum abi.
Evet, evet.
İnşallah e, videonun altına da numarasını ekleyeceğim. İsteyenler iletişime geçebilirler. Abi emeğine yüreğine sağlık, sağ olasın. Baş tacısın.
Sen de sağ olasın kardeşim. Ayağına sağlık.
Ee, ayaküstü bir video oldu ama umarım keyif almışsınızdır.
İnşallah yaylada görüşmek üzere Bahar'ım.
Tamam, yaylada da muhakkak devamını çekeceğiz. Görüşmek üzere.